Sorumuzda denmiş ki yukarıdakilerden hangileri İngiltere'nin Mısır sorununu uluslararası bir sorun haline getirmesinde etkili olmuştur deniyor. İngiltere Mısır sorununu uluslararası bir sorun haline getirmesinde etkili olan en önemli özellik Rusya ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan Hünkar İskelesi Antlaşması'nın koşullarına göre Rusya'nın boğazlara inme tehlikesinin belirlenmiş olması, dolayısıyla İngiltere'nin Akdeniz'deki ticaretinin tehlikeye girmiş olmasından dolayı İngiltere bu sorunu uluslararası sorun haline getirmiş ve Boğazlar'da Rusya'nın önüne engel koymaya çalışmış. bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Sözleşmesi şeklinde. İkinci maddemiz İngiltere ile ilgili. Birinci madde İngiltere'yi ilgilendirecek bir durum değildir. Yani Mehmet Ali Paşa'nın güçlenmesi İngiltere'yi çok ilgilendirmez. Rusya Osmanlı Devleti'nin ıslahatları sürdürmeleri de ilgisi yoktur. Sadece ikinci madde Mısır sorununa ilgilidir. Cevabımız B'dir. Öncülümüzde denmiş ki bin sekiz yüz elli altıda imzalanan Paris Antlaşması, Osmanlı'yı kazandığı bir savaştan sonra diplomatik açıdan yenik duruma düşüren bir antlaşmadır. Bu yargının, bu yargıyı antlaşmanın maddelerinden hangileri doğrulamaktadır? Osmanlı'nın yenik devlet muamelesi gördüğünü arayacağız. Bir, Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altında olacak. Bu Osmanlı'nın mağlup devlet olduğunu göstermez. Osmanlı Devleti ve Rusya Karadeniz'de tersane ve donanma bulunduramayacak. Evet, Osmanlı Devleti galip geldiği halde Karadeniz'de donanma bulunduramamış olması yenik devlet gibi göründüğünün göstergesidir. Avrupalı devletler Osmanlı Devleti, Osmanlı Devleti Avrupa'nın hukukundan yararlanacak, Osmanlı'nın mağlup olduğu anlamına gelmez. Cevap sadece ikinci madde, yani A seçeneği olur. Sorumuzda deniyor ki Osmanlı Devleti'nde kesimlerden bağımsızlıklarını elde etme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiş? Osmanlı Devleti'nden bağımsızlığını ilk elde edenler bin sekiz yüz yirmi dokuzda Rumlar olmuştur arkadaşlar. Daha sonra Berlin Antlaşması'yla Sırplar bağımsız olmuş. En sonunda Ermeniler bağımsızlığını elde etmiştir. Dolayısıyla sıralama iki bir üç şeklinde olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Öncülümüzde denmiş ki bin sekiz yüz otuz sekizde İngilizlerle imzalanan Balta Limanı Antlaşması ile İngiltere'ye geniş ticari ayrıcalıklar verilmiş. Osmanlı topraklarına düşük gümrüklerle giren İngiliz malları Osmanlı pazarlarına egemen olmuş. Bu da Osmanlı ekonomisini çökertmiş, esnafını çökertmiştir. Bu bilgiye göre Osmanlı ekonomisiyle ilgili aşağıdaki hangisine ulaşılabilir? Evet, az önce söylediğimiz gibi ya ülkene yabancı malların açık pazara haline gelmesine sebep oluyor. Çünkü düşük gümrük vergileri dolayısıyla İngiliz malları Osmanlı pazarlarına girince yerli esnaf ölecektir. Dolayısıyla ülke yabancı malların azık açık pazara haline gelecektir. Bu da Osmanlı ekonomisine çok ciddi balta vuracaktır. Cevabımız C'dir.
Öncülümüzde denmiş ki Rusya on sekizinci yüzyılda Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenmeye başlamış. on dokuzuncu yüzyılda tüm Slavları tek çatı altında toplama amacına yönelik Panslavizm politikasını uygulamıştır. Burada amaç Osmanlı'nın Balkanlardan çıkmasını ve Osmanlı'nın dağılmasını amaçlamaktır. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Rusya, Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale etmektedir. Evet, Ortodokslar Osmanlı Devleti'nin içinde yaşayan insanlar. Dolayısıyla bunların hakkını müdahale etmek Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale etmektir. Panslavizm politikası Osmanlı'yı parçalamaya yöneliktir. Evet, Osmanlı Devleti'nin içinde yaşayan Sırplar var. Bunlar Slav. Dolayısıyla Panslavizm politikası Osmanlı'yı parçalamaya yönelik olduğu söylenebilir. Osmanlı Devleti Ortodokslara baskı yapmaktadır. Osmanlı herhangi bir şekilde herhangi bir dini gruba baskı yapmadığı gibi Ortodokslara baskı yapmamıştır. Üçüncü maddeye ulaşılamaz. Cevap C. Sorumuzda deniyor ki Osmanlı Devleti'nin uygulamalarından hangilerinin ülke ekonomisinin dışa bağımlı olmasına ve yarı sömürge haline gelmesine neden olduğu söylenebilir. Bakalım, yatırıma dönüşmeyen dış borçlanmaya gidilmiş olması. Dış borçlanmadan dolayı arkadaşlar evet dışa bağımlı hale geliyoruz. İsmi üzerinde zaten dış borç dışa bağımlı hale demek. Avrupalı devletlere kapitülasyonların verilmesinden dolayı Avrupa malları Osmanlı pazarlarını işgal etmiş. Bu da yarı sömürge ve bağımlı olmak demektir. Yönetim ve hukuk alanında ıslahatların yapılması Avrupa'ya veya dışa bağımlılığı göstermez. İlk iki maddeden cevabımız D seçeneği. Sorumuzda deniyor ki Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda imzaladığı antlaşmalardan hangileriyle Balkanlarda sınırlarının daraldığı yani toprak kaybettiği söylenebilir diye sorulmuş. Paris Antlaşması Osmanlı'nın kazandığı bir savaştan sonra imzalandığı için Osmanlı Balkanlarda toprak kaybetmez. Hünkar İskelesi Antlaşması Osmanlı-Rusya arasında dostluk ilişkilerini geliştirdiği için toprak kaybedildiği söylenmez. Ama Berlin Antlaşması ki bin sekiz yüz doksan üç Harbi'nden sonra yapılmış ve Osmanlı Devleti Balkanlarda toprak kaybetmiş, Sırbistan, Romanya, Karadağ bağımsız olduğundan dolayı ikinci madde cevabımız olacağı için cevap B seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında düzenlenen Berlin Kongresi'nde aşağıdakilerden hangisi ilk kez uluslararası anlamı alanda gündeme gelmiştir? Evet, Osmanlı'nın Rusya'ya yenildiği doksan üç Harbi'nden sonra toplanan Berlin Kongresi'nde ilk defa gündeme gelen mesele Ermeni meselesidir arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Sorumuzda deniyor ki yukarıdaki devletlerden hangileri yirminci yüzyıl başlarında bağımsızlığını kazanmıştır? Sırbistan'ın bağımsızlığını kazanması doksan üç Harbi'nden sonradır, yani bin sekiz yüz yetmiş sekizdir. Yunanistan'ın bağımsızlığını kazanması arkadaşlar Edirne Antlaşması'yladır, bin sekiz yüz yirmi dokuzdadır. Bulgaristan'ın bağımsızlığını kazanması ikinci Meşrutiyet dönemindedir, yani bin dokuz yüz sekizdir. Arnavutluğun bağımsızlığını kazanması da birinci Balkan Harbi sırasındadır, yani bin dokuz yüz on ikili yıllardır. Dolayısıyla cevabımız üç ve dört olacaktır. Cevabımız da E seçeneğidir.
Sorumuzda denmiş ki on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin imzaladığı antlaşmalardan hangileriyle Sırplar Osmanlı Devleti'nden haklar elde etmiştir? Bükreş Antlaşması bin sekiz yüz on iki yılındadır ve Sırplar Osmanlı Devleti'nden imtiyaz elde etmiştir. Edirne Antlaşması bin sekiz yüz yirmi dokuzdur. Sırplar e, bu antlaşmayla özerk hale gelmiştir. E, Berlin Antlaşması bin sekiz yüz yetmiş sekizdir. Sırplar Osmanlı Devleti'nden bağımsızlığını kazanmıştır. Hepsi de Sırpların hak kazanmasıyla ilgili olduğundan cevabımız E seçeneğidir. Sorumuzda deniyor ki Osmanlı Devleti'nde ikinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olan dış gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Rusya ile İngiltere arasında bin dokuz yüz sekiz tarihinde Reval görüşmeleri gerçekleşiyor ve bu Reval görüşmelerinde İngiltere Rusya'yı Osmanlı Devleti üzerinde serbest bırakıyor. Ve İngiltere'ye bir sempatik görünelim düşüncesiyle ikinci Meşrutiyet'i biz de aynı yıl bin dokuz yüz sekiz yılında ilan etmiş oluyoruz. Cevabımız D seçeneği. Sorumuzda deniyor ki aşağıdakilerden hangisi ikinci Balkan Savaşı'nın nedenleri arasında gösterilebilir? İkinci Balkan Savaşı'nın nedeni arkadaşlar, Birinci Balkan Savaşı sonucunda Bulgaristan'ın diğer Balkan devletlerden daha fazla toprak alması ve diğer Balkan devletlerin Bulgaristan'a dalması, saldırması ile ilgilidir. Dolayısıyla Birinci Balkan Savaşı sonucunda Bulgaristan'ın fazla toprak alması İkinci Balkan Savaşı'na sebep olmuş. Cevabımız B seçeneği olmuş.